Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma herkes hoş geldi, sefalar getirdi diyerek yine bir video ile karşınızdayım. Yine sevilen içeriklerden biri olan aklımdaki kişi videosuyla geldim. Mart ayı için çekememiştim ama çok istek almıştım. O yüzden Nisan'a aklımdaki kişiyle başlıyorum. Önümde gördüğünüz bu tarot destemi de birazdan sevgili teraziler ve yükselen burcu terazi olan arkadaşlarımızın akıllarındaki kişi niyetiyle karıştırıp açacağım. Sizlerin aklınızdaki kişi Nisan ayında genel olarak nasıl bir ruh halinde olacak ve en önemlisi size karşı duygu düşüncesi ne, ne durumda olacak, buna bakacağım. Şimdi ben kartlarımı sizler niyetiyle karıştırıyorum ama lütfen siz de hem kartlarıma hem de aklınızdaki kişiye konsantre olmayı unutmayın. Bu arada hep söylüyorum, aklımdaki kişi dediğimizde sadece gönül ilişkisi yaşadığımız biri lütfen düşünülmesin. Küslük, dargınlık yaşadığınız bir arkadaşınız olabilir, görüşemediğiniz bir aile bireyi olabilir. Her kimse aklınızdaki kişi, onun niyetiyle izleyip dinleyebilirsiniz bu videoyu sevgili terazi burçları. Şimdi kartlarımızı genel ruh haliyle ilgili çekmeye başladım. Bakalım Nisan ayında genel ruh hali nasıl olacak aklınızdaki kişinin. Bu arada sizler bana kişisel olarak da ulaşabilirsiniz efendim. Bunun için yapmanız gereken WhatsApp ya da Instagram üzerinden mesaj yoluyla benimle iletişime geçmek. Her ikisi de şu anda tam karşınızda duruyor. Evet, şimdi açılıma gelecek olursam. Nisan ayında e, oldukça inişli çıkışlı bir ruh hali var şu anda benim karşımda sevgili teraziler. Yani aklınızdaki kişi artık kimse hayatınızda ne pozisyondaysa hakikaten böyle çok değişken, çok inişli çıkışlı bir ruh haline sahip olacak gibi görünüyor Nisan boyunca. Ee, aslında Nisan'a böyle kendinden emin, e, hedefine odaklı, e, hayallerine odaklı bir şekilde başlıyor. Yani bu kişinin iş hayatıyla ilgili ya da okuyorsa okul hayatıyla ilgili e, böyle bir hedef koymuş kendine ya da belki bir spor dalıyla ilgileniyor vesaire, bilemem. E, bir hedef koymuş kendine ve o hedefine de böyle gayet odaklı bir şekilde, hedefiyle ilgili de kendine gayet böyle güveni yüksek bir enerjiyle Nisan ayına merhaba diyecek. Ee, bu hedef bir tutkuyu da aynı zamanda bana burada işaret ediyor. Yani belki bir hobisiyle ilgili, e, dediğim gibi belki bir spor dalıyla ilgileniyor, e, belki bir müzik aleti çalıyor. Yani e, bir tutkuyla da alakalı. Bu arada gönül ilişkisiyle ilgili de bir hedef olabilir. Yani e, tutku duyduğu kişiyle ilgili bir hedef de olabilir. Böyle ona odaklı ve kendinden emin bir şekilde Nisan'a merhaba diyor. Ama sonrasında işler onun için biraz tersine dönebilir. Ee, bazı konularda fikirleri değişebilir. Ee, bu fikir değişikliği onun için iyi mi olur? İşte burası biraz muamma. Ee, Yani bazı böyle çok emin başladığı, e, hedefe odaklı başladığı o durumdan böyle bir anda e, bir fikir değişikliğiyle vazgeçebilir gibi görünüyor. Ama bakın bunun altında, bu fikir çabuk fikir değiştirmesinin altında bazı negatif enerjiler de var sevgili teraziler. Yani bu kişinin, e, şimdi burada büyücü kartı bize tabii ki üzerinde büyü var demek istemiyorum. E, bazıları için bu da olabilir ama burada bana anlattığı şey negatif enerji. Yani nazar enerjisi, kem göz enerjisi, bu tür enerjiler de onu o, bu hedefinden, bu tutkuyla bağlı olduğu durumdan e, vazgeçmesine sebep olabilir. Yani e, görüştüğünüz birisi ise bu hali hazırda hayatınızda olan, iletişim halinde olduğunuz birisi ise nazarla ilgili, kem gözle ilgili onu uyarmanız konusunda tavsiye verebilirim siz sevgili terazilere. Sonra işler yine böyle bir değişiyor. Ee, böyle bir allak bullak oluyor. Evet, bir fikir değiştiriyor ama sonra diyor ki hayır, benim e, başarılı olmam için, para kazanmam için e, bu yolda devam etmeliyim diyor. Yani yine böyle bir silkeleniyor, yine böyle bir kendine geliyor ama sonra yine bir hayal kırıklığı yaşıyor. Yani çok fazla gelgiti var, çok fazla değişken bir enerjide, fikirlerinin değiştiği bir enerjide ama tekrar ediyorum, bunun altyapısında kesinlikle üzerindeki o negatif enerjilerin de etkisi var gibi görünüyor. Böyle gitgelli, inişli çıkışlı bir enerjisi var aklınızdaki kişinin. Şimdi genel enerjisini değerlendirdik. Bir de size karşı olan duygularına bakalım ki sizin eminim ki şu anda en çok merak ettiğiniz şey bu. Çünkü kişisel seanslarımda da açıkçası en çok bu soruyu duyuyorum. Yani e, bu kişi benim aklımda ama ben de onun aklında mıyım? O da beni merak ediyor mu? Bu ve bunun gibi sorular oluyor. Eminim ki siz de şu anda bunu merak ediyorsunuz. Hemen bu soruları cevaplamak adına ben kartlarımı karıştırıyorum. Ama dediğim gibi lütfen siz de yine hem kartlarıma hem de aklınızdaki kişiye konsantre olun. Bu arada bunun genel bir bakım olduğunu da sizlere hatırlatmak istiyorum kartlarımı çekerken. Genel bakımlarda biliyorsunuz ki yüzde yüz nokta atışı yapma şansımız yok. Bunu her zaman söylüyorum. O sebeple hep dediğim gibi bilen arkadaşlar mutlaka ve mutlaka yükselen burçlarını da takip etsinler ve hatta bilen arkadaşlar mümkünse ay burçlarını da izleyip dinlesinler ki kendileri adına daha iyi bir öngörü oluşturabilsinler. Bu da önemli bir ayrıntı. Şimdi bu hatırlatmayı da yaptıktan sonra size karşı olan duygu durumuna e, geçmek istiyorum. Bir kere gönlünüz ferah olsun. Bu kişi de sizi <laughs> düşünüyor. Bu kişi için de önemlisiniz. Hatta hayatında önemli bir yerdesiniz. Hatta onun için e, şu anda görüşün ya da görüşmeyin, hiç fark etmeksizin söylüyorum ki onun için e, Belli bir değeriniz var sevgili teraziler. Bu sizin bir arkadaşınızsa da böyle, bu özel ilişki yaşadığınız birisi ise de böyle, geçmişte kalan, küs olduğunuz birisi ise de böyle. Yani hali hazırda onda değerli bir yerdesiniz. Sizi kesinlikle düşünüyor, e, merak ediyor. Fakat sizinle ilgili yapmış olduğu bir ego var. Bakın burası çok önemli. Yani özellikle böyle küs ve dargınsanız ya da görüşmediğiniz birisi ise şu anda bir şeylere ego yapmış, böyle yaklaşma, özellikle küslük varsa bunu bitirmek ister ama bu yaklaşımı göstermemesinin sebebinin altında ego olduğunu söyleyebilirim. Hali hazırda görüştüğünüz birisi ise egosunu kırmamaya dikkat edin derim. Çünkü bir ego problemi var sizinle ilgili. Bilginiz olsun sevgili teraziler. Ve bakın küslük, dargınlık yaşadığınız birisi ise bu o, ilişkiyi bozan biri olmuş. Ama şunu söylemek istemiyorum. Özellikle gönül ilişkisi yaşadığınız biri için dinliyorsanız ne yani aldattı mı beni, aldatıldım mı, ee, bunu söylemek istemiyorum. Burada aksine söylemek istediğim şey benim. Bakın e, ilişkiye zarar veren, onu o, sizinle ilgili e, yanlış yönlendiren, yanlış dolduran tabiri caizse böyle biri olmuş. E, bu küslüğün, dargınlığın sebebi aslında bu üçüncü kişi gibi görünüyor. Ama güzel olan taraf şu ki Nisan ayında böyle bir durum varsa eğer e, bu aklınızdaki kişi bunu fark ediyor. Böyle bir durum yoksa da yine üçüncü kişilere dikkat edin. Yani sizinle ilgili e, böyle bir onu doldurmak isteyen, aranızı açmak isteyen birileri olacak gibi görünüyor. Ee, bu, bu üçüncü kişilere gerçekten dikkat edin. Ee, ama her ne olursa olsun bu aklınızdaki kişi bu üçüncü kişilerin varlığını ve niyetini ve e, niye böyle yaptıklarını da fark edecek ve sonrasında da dengesini kaybettiği bir şeyler varsa toparlamaya çalışacak. Ee, ve veya görüştüğünüz birisi ise dengede kalmaya çalışacak. Yani e, o kişinin aklına uymayacak. Zamanında uyduysa da bunu fark edip bunu bir şekilde dengelemeye çalışacak. E, ama ego, yani sizin burada dikkat etmeniz gereken şey e, bu aklınızdaki kişi sizinle ilgili neyin egosunu yapıyor? E, egodan sebep mi küslük varsa bitirmiyor? Sizden mi bir hamle bekliyor? Ya da böyle bir durum yoksa da dediğim gibi bunun oluşmaması için, yani egosal anlamda onu incitmemeye e, gayret edin derim. E, zaten böyle genel ruh halde bize bakın çok böyle e, düz bir ruh halini göstermedi. Çok fazla iniş çıkış var. O yüzden görüştüğünüz birisi ise de dediğim gibi ona karşı biraz daha dikkatli olun. E, dikkatten kastım da tekrar ediyorum. Hani böyle egosuna zarar verecek laflar, sözler etmemeye gayret edin sevgili terazi burçları. <laughs> Dilerim ki e, anlatmak istediğimi anlatabilmişimdir. Dilerim ki sizlere iyi bir rehberlik sunabilmişimdir. Çünkü şimdilik benden bu kadar. E, ama şunu da söylemek istiyorum. Burası çok önemli. Lütfen burayı atlamayın. Videomu beğendiyseniz böyle videoların devamı için lütfen realde de beğenerek beni desteklemeyi ihmal etmeyin. Çünkü hakikaten benim en büyük motivasyonum sizlerin beğenileri ve yorumları. Ve belki ilk defa karşılaştık. Sesimi ilk defa duyuyorsunuz. Yine ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz diyerek bir suçlisan ettiysem affınıza sığınarak sağlıkla sıhhatle bir sonraki videomda yeniden görüşebilmeyi diliyorum. Hoşçakalın efendim.